Selam millet, ben alpcomrade. The Complex Found Footage'e hoş geldiniz. Bu bir Backrooms um, oyunu. Ve bu oyunda bir Backrooms. Ne, nasıl bir cümle oldu bu ya? Hadi gir. Evet. Evet eminim. Ne olabilir ki? Ne olabilir ki? bin dokuz yüz doksan. bin dokuz yüz doksanlar karanlıktı. Falan. Aa, bu oyun The Complex. Bu oyun böyleli mi? Dur bir saniye. O zaman. O zaman. Çünkü e, bu oyunun görüntülerini birazcık garip alıyorum. Tabiri caizse. Tamamdır. Editte yapamayacaktım bunu. O yüzden şimdi yapayım dedim. Neredeyim ben? Backrooms'tayım. <laughs> Tabii ki. Backrooms zamanında çok popülerdi. Ee, şu günümüzdeki günümüzde şu an o kadar popüler değil sanırım. Ya tabii ki popüler de yani yeni şeyler geldi. Bir bir korku olarak popüler oldu Backrooms. Sonra meme'lere konu oldu. Bir şey mi gördüm ben orada? Sanmıyorum. Sonra meme oldu. Sonra unutuldu gitti. Hala bir yerlerde ama kalıntıları var. Seviyorum Backrooms'u. Tema olarak güzel. Ama böyle canavar kovalamaları falan... Allah ne oldu be? Ko- biri yürüdü. Koştururken çok feci ses çıkıyor. Oh. Peki. Canavar kovalamalarının bu kadar fazla olması Backrooms'ta bence Backrooms'un büyüsünü kaçırıyor. Bu oyunda canavar kovalaması var mı bilmiyorum. Ama öğreneceğiz. Belki şuradan bir canavar çıkar. Sanmadım. Bakayım çıkacak mı? Bir şeyler mi görüyorum yoksa oyunun ışıklandırmasıyla alakalı hatalar mı emin olamıyorum. Burası niye bu kadar karanlık? Ben buraya girmem. <laughs> Ben oraya girmeyeceğim, hayır. Ben arkadaki odalarda dolaşacağım. O yüzden arkaya gidiyorum falan. <laughs> Saçma sapan. Merhaba. Oyunun görselliğine gıcık oldum. Birazcık düşüreceğim bazı şeyleri. Oyun kasmıyor. Ama niye şu an kas düşürdüğüm için kasıyor. Ha tamam, düzeldi.
Böyle o, e, bir şeyler fazla yüksekken oyunun görüntüsü birazcık garip oluyordu. Rahatsız ediyordu beni. O yüzden düşürdüm onları. Şu an daha iyi bence. Hem görüntü olarak da daha iyi, artık rahatsız etmiyor. Yine bazı yerlerde bazı sıkıntılar çıkıyor ama olsun. O kadardan bir şey olmaz. Eski bir oyun bu arada. Ben aynı yere mi gidiyorum lan şu an? üç yıl önce çıkmış bu oyun. Ee, hatta bu sene... Biri mi vardı orada? Bu senenin başları mı? Birkaç ay önce yeni oyunu çıkmış bunun. Belki ona da göz atarım. Peki. <laughs> Bazı yerler yüklenmiyor ya böyle. Arkasını görüyorum duvarların. Aa, eli de biliyorum. Güzelmiş. Hmm. Şu an şimdilik konuşmam gerekirse oynadığım ve gördüğüm en iyi Backrooms oyunu diyebilirim sanırım. Niye bilmiyorum, ekstra hoşuma gitti. Burası yeşil. Çok yeşil hatta. Aa, ne oldu? Umarım saldırıya uğramam. Ay bir korktum şu an. Ay şu an bir ko- Eskiden bir Backrooms oyunu oynamıştım. Tam olarak bunun aynısı bir koridor vardı. Ve bir koridorun sonunda beni biri kovalamaya başlıyordu. O yüzden hayır. <laughs> Hayır. Oraya gitmeyeceğim. Şu karanlıkta bir şey gördüm. Abi bilmiyorum, belki şu an Backrooms psikolojisiyle oynadığım içindir bu oyunu ama bir şeyler görüyorum. Olmayan şeyler. Olmayan yerlerde. Bu oyun bitiriliyor mu onu da bilmiyorum bu arada. Hmm. Orada bir şey var. Pencere var. Dışarıyı göreceğim. Kesin. Kesin görürüm. Aa. Hastane? Abi. Hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi. Directory. Nereden nereye gidileceğini gösteriyor. Bu gerçek mi? İşe yarar mı? Yoksa sadece Gerçek mi? Sadece tırnak içinde. Hani aslında işime yaramayacak bir şey sanırım. Koşmayacağım ya. Koşunca çok kötü ses çıkıyor. Buradan aşağı gidiyorum o zaman. Niye yavaş gidiyorum? Oh, S C P. Ah. Hı hı hı. Sonsuz merdivenler. Tıpkı numarasını unuttuğum S C P gibi. Neydi o? S C P kaçtı. Nereye kaçtı? Haha. Ama sonsuz değil bu merdivenler. Bak şurada çıkışım var. Belki de iki tane. Evet. Aa. Tamam. Havuz. Peki. La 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 la. La la. Abi Backrooms'a düşmeyi hiç istemezdim ya. O yüzden her adımımı dikkatli atıyorum. <laughs> Backrooms'a düşmek gerçekten kötü olurdu. Hiç hiç hoş olmazdı. Hem de hiç. Backrooms'a düşsem yapacağım ilk iş kendimi öldürmenin bir yolunu bulmak olurdu. Çünkü kurtulamazdım. <laughs> Çünkü... Oh. Kamerayı yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorum. Peki. Hmm. Şuradan gideceğim. Püh. At, halı. Tahran halısı. Bakayım ulan şurada ne araba sürülür be. <gasps> Oğlum seni uzaylı sandım, saatmiş. Uzaylı kafası sandım. Çok korktum. Uzaylı sesi mi çıkarıyorsun lan? Hı. Saat kaç? Heh. Umarım başıma bir şey gelmez. Psikolojik odalara girmek istemiyorum. Aa. Tuvalete mi gitsem, müzeye mi gitsem? Tuvalete gideceğim, işimi gö- Bu ne? Buradan düşebiliyor muyum? Sanırım hayır. <laughs> Boşluk sandım da. Işığı yakacağım. <laughs> Vallahi. <clears throat> Galeri. Galeri. Güzel. İzninizle bir telefonumu kontrol etmek istiyorum. Sevgilim yazmış, ona bakacağım. <laughs> Koşmak istemiyorum. Koşunca hoş sesler çıkmıyor. <laughs> Burası da çok iç açıcı, açıcı, iç açıcı değil ama Sen sadece bir heykelsin değil mi? Değilsen bile başka bir şey umamam. Yani. Tamam, sadece bir heykelsin sen. Değil mi? <laughs> Duruyor böyle burada. <laughs> Olur. Tamam. Eyvallah kral. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Ne güzel lan koltuklar, buraya ışık koymuşlar. Aslında burada böyle bir sürü insan toplansa yaşanmayacak bir yer değil ha. Aa. Belki de yaşanıyordur. Secret of the Mimic'e yeni bir güncelleme gelmiş. Gördünüz mü bilmiyorum. Edwin gelmiş. <laughs> Yok şey. Ee, böyle pencereden bakınca orada yürüyen bir adam eklemişler oraya. Kim olduğu belli olmayan biri. Belki de William'dır. Falan. Abi arkamdan bir şey gelmiyor değil mi ya? <laughs> Ah, sandalye. Olur. Yaklaştıkça sesler gürleşiyor. Lan bu Recep İvedik'in oteli. Recep İvedik oteli bu. Ne sesi bu? Oh. Ne bu? Bir yer. Sonuçta. Aşağı atla, çok gürültüleşmeye başladı. Çıkış mı burası? Aşağı atlarım o zaman. Atlanmıyormuş. <laughs> Aa. Peki, korkunç. Çok gürültülü. Ve gürültü artıyor lan. Niye artıyor lan gürültü? İstemiyorum. Rahatsız oldum. Bir canavarın geleceğini hiç sanmıyorum ya. Çünkü oyun pek müsait değil bence bir canavar getirmeye. Ya böyle oyunlardan, böyle oyunu oynarken anlaşılıyor bazen artık. Ee, bu oyundan canavar çıkar mı çıkmaz mı? Bence bu oyundan çıkmaz. Çünkü oyunun grafiklerine yorulmuş daha çok. Muhtemelen bu oyun bir yürüme simülatörü falan olacak ama ben bunu okeyim. Ben yürüme simülatörlerini seviyorum. Hatta bazen yürüme simülatörlerini diğer tür korku oyunlarından daha çok seviyorum. Oynaması kolay oluyor. <laughs> Yani, yani yürüyorsun, oyun sana bir şeyler veriyor. Ne hoş ulan. Asansöre binebilir miyim?
Oh. Binmek istememiştim. Umarım beni kötü bir yere götürmez. <laughs> Ah siktir ya. Hiç sevmiyorum pool rooms'u. Hiç sevmiyorum pool rooms'u. Çünkü çok rahat duruyor. Hani ama değil. Çünkü Backrooms'un bir parçası. Anlatabiliyor muyum? Keşke bir fenerim olsaydı. Çok parlak. Çok parlak. Çok parlak. <laughs> Özür dilerim gece izleyenlerden. Böyle karanlıkta falan oturup izleyenler varsa. Affedersiniz ama bakmam, bakmak istedim. Abi ayaklarım hep su oldu ya. Şuradan gireceğim. Buradan girebilir miyim? Fare gibi. <laughs> Sığarım lan ben buraya. Tamamdır. Cuk diye oturdum. Umarım burada karşıma bir şey çıkmaz. Ya da arkamdan bir şey gelmez. O hangisi daha kötü olur bilmiyorum. Okey. Yürüyelim. Koşa koşa yürüyorum. Koşa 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 koşa. Tamam yavaşlayalım birazcık. <laughs> Bir şey var. Ama bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Abi burada hiçbir şey yokmuş ya. <laughs> Tamamen yanıldım. Peki <laughs> olur. Hiçbir şey yokmuş. Demek ki bu duvarın arkasında bir şey var abi. Bir şeyler duydum çünkü ben. <laughs> Tamam. Hızlı hızlı. Flash gibiyim. İlerliyorum değil mi şu an? Ee, sanırım. Evet. İlerliyorum şu an. Benim yürümemmiş. Ulan az önce bunlar çıkmıyordu. <laughs> Yine de kontrolde fayda var. Ha kontrol etsem ne olacak? Gene öleceğim ama en azından thumbnail çıkar. <laughs> Yani o yüzden sorun olmaz. Suda koşamıyor tabi. Niyeyse. Etrafa su mu sıçrar? Su mu sıçrattın etrafa?
Şöyle yakından bakalım. Hiçbir şey yok. <laughs> Neye yakından baktım bilmiyorum. Şu mozaik deseni çok hoşuma gidiyor ya. Desen de değil ki bu ama küçük küçük kareler ama hoşuma gidiyor. Eskileri hatırlatıyor falan. Ne, havuzda büyüdüm ben. He, Antalyalıyım aslında, havuzda büyüdüm sayılır. Aa, sigara içilmez. Aa, bisiklet sürülmez. Pardon, özür dilerim. Tabii ya. Nasıl gelmedi aklıma? <laughs> Bisiklet sürülmez. Lütfen bisiklet sürmeyi denemeyiniz. O ne? Duvar. Şurada da bir yer var ama ben şuraya gideceğim. Bu müzik ne ya? Güzel, kötü değil ama bu müzik ne? O neydi? Orada birini gördüm sandım. <laughs> Sopa. Nereden düştün sen buraya? Peki. Güzel bak. Gerçekten oynadığım en iyi Backrooms oyunu. Neden? Çünkü korku yok. Backrooms korku değil ki. En azından bir şeyin seni kovaladığı bir korku değil. Backrooms tamamen sana psikolojik baskı yapan bir korku. O ne parladı orada? Orada bir şey parlıyor. Görelim neymiş <laughs> yani. Bir şeyin beni kovalamasını istemezdim. Backrooms'ta kesinlikle istemezdim. <laughs> Ama yani kovalamaması da lazım zaten. Öylesi daha iyi. Yine de bakıyorum etrafa. Bir şey her an kovalayabilir gibime geliyor. Oh. Buradan atlarsam ne olur? Bir daha çıkamam yukarı. Ne olacak? Asansör. Yine bir yerlere gideceğiz. Umarım bu sefer evimin olduğu kata. Bir tane Backrooms oyunu oynamıştım. Five Nights at Freddy's Backrooms Edition gibi bir şeydi. Abi ona onu bir ara tekrar oynamak istiyorum. Bayağı ilginç bir şeydi o ya. Grafikleri de buna benziyordu aslında. Aa. Dining hall. Yemek salonu. Evimin olduğu yere geldim lan sanırım harbiden. <laughs> Ha, harbiden evimin olduğu yere geldim. Oley be. Bakalım yemek salonunda ne varmış. FNAF. Zemin FNAF'a benziyor. <laughs> Her kareli şeyi FNAF sanıyor. Cahil herif. <laughs> Cahil. Şurada niye mas şey sandalye yok lan?
Buradan bir yere gidiliyor mu yoksa sadece şömine mi? Sanırım sadece şömine. Şömine de değil de. Hani istese şömine olarak kullanır. Tamam. Bu sandalye çok güzelmiş. Keşke benim olsa. Peki. Sanırım buradan değil. <laughs> Sanırım. Sanırım buradan. Ulan şöyle otellerin koridorlarında koşturmaktan eğlenceli oluyordu küçükken be. Peki. <laughs> Bu ne ya? Bu ne saçma bir oda. Lay lay la lay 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 la lay la lay. Lay lay la lay. Çıkış diyor. <laughs> Çok korktum. Ç- çıkış dedi ya, hemen koşayım dedim. Kapat. Teşekkür ederim. Çıkışa ulaştım mı? Çıkışa ulaştım mı? Çıkış mı? Çıkış değil. <laughs> Jumpscare yiyeceğim diye çok korktum. Oh. Um, başa geri döndük. Ne hoş. Abi çok geniş buralar. Çok korktum. <laughs> Çok korktum. Oyunu, oyunu durdurdum. O kadar korktum ki. Kesinlikle sevgilime yazmak için değil. Buraları kesiyorum genelde böyle böyle şeyler olduğunda. Ama böyle e, taşak muhabbeti edince de tabii kesemiyor insan. Öyle olunca şurada bir şey var. Havalandırma. Havalandırmayı bir deneyeyim bekle. Sen havalandırmayı bir dene. Ne bu ya? Oğlum burası insan yapımı. Kul yapımı burası. Abi bir şey diyeceğim. <laughs> O ya gece de değil aslında şu an ama panjurum kapalı, ışıklarım açık, baya gecenin bir arasında oynuyormuşum gibi hissediyorum bunu, daha korkunç oluyor. Ben de psikolojik olarak kendimi baskılıyorum. Kendime baskı yapmayı seviyorum psikolojik olarak. <laughs> Falan. Oh. Ben oradan gelmiştim zaten, tamam. Burası ne?
Aa. Ben buraya geldim mi daha önce? <laughs> Koşma sesinin değişmesini sevmiyorum. Aa. O delik ne ya? Burası ne böyle Ikea gibi? <laughs> Vallahi Ikea'ya benziyor. Ulan Ikea'da aslında güzel Backrooms filmi çekilir. Ikea'da çekiliyor ama. <laughs> Ikea sponsorluğunda. <laughs> Köfte yiyor falan. <laughs> Ay, ne komik olur lan. Öyle bir şey yapacağım falan. <laughs> Saçma sapan. Oğlum bu oyunu yapmak da ne kadar uzun sürmüştür lan. Vallahi bu oyunu yapmak bayağı uzun sürmüştür ha. Şu ışıkları renderlamak zaten iki hafta sürer yani, öyle düşün. Hesap et. Şuradan gideceğim. Abi oyunun koşma sesini daha daha az ee, tırnak içinde gerçekçi yapabilirlerdi bence. Çünkü gerçekçi olmuyor bu kadar. Bazı şeyler çok gerçekçi olunca daha az gerçekçi oluyor. Mesela bu oyundaki koşma sesi. Ama bir yandan da şu an bir kamera kaydı izliyoruz teknik olarak. O yüzden sanırım mantıklı. Emin değilim, sormak lazım. <laughs> Ne oldu? Bıp diye bir ses geldi. Ne oldu? Daha önce hiç gelmemişti o ses. Çok korktum. Ne olur yapma. Koş! Ee, panik atağım var. <laughs> Hayır yok bu arada, neyse ki de. <laughs> Düşünsene panik atağım var. Bin tane korku oyunu oynamışım, sonra fark ediyorum ama. Ölmüşüm videoda falan. Gene geldi. Acaba bilgisayarımdan mı geliyor o ses? Neresi burası? Oğlum yamuk yapmışsınız buraya, nasıl geçeceğim? Şuradan geçebilir miyim? Geçerim, Allah kahretsin ki geçerim. Keşke geçemeseydim. <laughs> Aa, özgürlük mü lan? Kesin. Kesin özgürümdür şu an. Hı! Ne oluyor? <laughs> Niye o kadar korktum? Bir de kasmaya başladı ışık gelince. Çok korktum oğlum. Niyeyse. Sadece ışık açıldı. Kim açtı ışığı? Orada asansör var. Ben şu an sadece ona odaklıyım. Ona gideceğim. Başka hiçbir şey umurumda değil. Asansöre gideceğim. Asansör. Asansör iyi işarettir. Bir şey mi yürüdü orada? Amına koyayım. Psikolojim iyice bozuldu şu an. Asansörün olduğu yerde medeniyet vardır. <laughs> Medeniyet düşmanları, asansörden ne istediniz? Hadi artık, hadi kapan artık, kapan artık. Bak asansörün kapısı kapanınca kendimi o kadar güvende hissediyorum ki. Abi bu oyun ne zaman bitiyor? Bitiyor mu ki bilmiyorum. Um, böyle bir backrooms leveli var mı? Varsa çok güzelmiş. Hani dürüst olayım, bu asansörün böyle olması saçma ama yani karda koşturmak isterdim ya böyle bir yerde gerçekten. Böyle sevgilimle birlikte böyle bir yerde sonsuza kadar tıkılmak isterdim. Ama bizi öldürecek kimse olmayacak yani etrafta. Ev bile var. Ne güzel. Vivarium diye bir film var biliyor musunuz? Bu tam dediğim şeyi anlatıyor. <laughs> Ay psikolojik sandalye. Böyle karı koca bir e, yere taşınıyorlar. Ama o yerde başka kimse yok. Tamamen yapay bir yer. Ee, sonra kapılarına bir kargo geliyor. Kargodan bebek çıkıyor. Bebeğe bakıyorlar. Bebek büyüyor. Onların psikolojisiyle oynuyor. Sonra onları öldürüyor falan. Öyle bir şeydi. Güzel bir filmdi. Bayağı Backrooms vari bir film. Backrooms'tan önce mi çıktı sonra mı bilmiyorum. Bu ne oğlum? Bu ben... Bu nasıl şey? Aa, asansör. Backrooms'tan önce mi sonra mı çıktı hatırlamıyorum. Sanırım sonra çıktı. Ee, ama güzel bir filmdi. Bayağı yani bilmiyorum, belki o zamanlar güzel gelmişti. Şu an izlesem kötüdür belki, <laughs> bilmiyorum ama. Aa! Ne oluyor be? Git ya. Şu an kurtuldum. Kurtuldum. Korkudan <laughs> kurtuldum.
The Complex Found Footage. Den bu kadardı. Um, bu oyunun bir devam oyunu da çıktı, The Complex Expedition diye. Eğer ki bu oyun hoşunuza gittiyse ee, onu da oynayabilirim. Ve bu oyun hoşunuza gittiyse tabii isterseniz aşağıdaki linkten bedavaya indirebilirsiniz. Expedition paralı. Ama evet, dediğim gibi bu oyun hoşunuza gittiyse devam oyununa da bakabilirim. Benim hoşuma gitti. Umarım devam oyununda bir canavar yoktur çünkü bu bile yeterince korkunçtu. <laughs> Ee, gerçekten Backrooms'u tam anlamıyla yakalamış ama. Canavar yok. Backrooms'ta canavar olmamalı. Olayı bu. Ama evet. İnsanlara bunu anlatmakla uğraşmayacağım. <laughs> Güzeldi. Daha fazla Backrooms oyunu istiyorsanız belirtebilirsiniz. Daha önce oynadıklarım var fakat uzun süredir oynamıyordum ve iyi geldi. Neyse o zaman ne diyelim? Yine arka odaların olduğu, yine asansörlerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.